Yayla yolu, yar yolu da, hem kar yağar hem dolu da, hem kar yağar hem dolu. Üstümden gölge geçti de, sandım ki yarın kolu da, sandım ki yarın kolu. Üstümden gölge geçti de, sandım ki yarın kolu da, sandım ki yarın kolu. Şu yaylanın düzünde de malım yok ki yayılada, malım yok ki yayıla. Geziyorum deli dolu da, yarim yok ki sarılamda, yarim yok ki sarıla. Geziyorum deli dolu da, yarim yok ki sarılamda, yarim yok ki sarıla. Şu yaylanın düzünde de et yedim kebap yedim de, et yedim kebap yedim. Kız ben senin yüzünden de yazılı kağıt yedim de, yazılı kağıt yedim. Kız ben senin yüzünden de yazılı kağıt yedim de, yazılı kağıt yedim. Orhan bir dakika, bir dakika. Ora üç göllü, Burak Kızıl şeyle Ataköy'den mi? Siz üç göllü müsünüz? Siz üç göllü müsünüz lan? Siz Büklü müsünüz? Neresiniz? Nereden geldiniz siz? Allah'ınızı seversen, nereden geldiniz? Bir dakika. Üçgöl tayfası. Bu tayfa hangi tayfa abi? Üçgöl mü? Bük mü? Helal olsun lan size. Vallahi helal olsun. Üç göller utanın utanın. Üç gölden altı kişi, Bük'ten on kişi, on beş kişi. Utanın. Hadi bakayım. Göreyim bakayım, göreyim şu. Hadi bakayım göreyim. Bayanları da alayım. Allah'ını seven oynasın, Allah'ını seven. Bayanları da alayım. O zaman gidin evinize oturun kardeşim ya. Evet, bir adet araba anahtarı. Bir adet araba anahtarı kaybolmuş.
Bulunan anahtarı kaybolan sahnelerini oradan alsın. Bayanları da alayım, bayanları, bayanları. Yayla yollarında göç kater, kater, yayla yollarında göç kater, kater, arının ettiği bal bana yeter, arının ettiği bal bana yeter. Arının ettiği balın eylerim, arının ettiği balın eylerim, yar ile gezdiğim kar bana yeter, yar ile gezdiğim kar bana yeter. Aman tombul gelin olur mu böyle iki elin boynunda merhamet eyle, aman da tombul gelin olur mu böyle iki elin boynunda merhamet eyle. Hamamdan geliyor gelinin tası, hamamdan geliyor gelinin tası, bürün altından görünür fesi, bürün altından görünür fesi. Bürü yüzünde sürme gözünde, bürü yüzünde sürme gözünde, böyle kaş göz mü olur köylü kızında, böyle kaş göz mü olur köylü kızında. Aman tombul gelin olur mu böyle iki elin koynunda merhamet eyle, aman da tombul gelin olur mu böyle iki elin koynunda merhamet eyle. Hele hele ver ver.
Çiçekli, sümbüllü, yeşilli dağlar, çiçekli, sümbüllü, yeşilli dağlar, elleri koynunda bir gelin ağlar, elleri koynunda bir gelin ağlar. Bir köylü kızı var yüreğim dağlar, bir köylü kızı var yüreğim dağlar, aman tombul gelin olur mu? Böyle iki elim koynunda merhamet eyle, aman da tombul gelin olur mu? Böyle iki elim koynunda merhamet eyle. Hele hele. Ayakkabım deriden de gel beriden beriden, ayakkabım deriden de gel beriden beriden, seni zalimin kızı da sensin beni deliden, seni zalimin kızı da sensin beni deliden. Arabadan su al da gel bana, kapat şimdi.